Merhaba arkadaşlar. Bugün eleştiri yapacağız. Bugün Enes Batur'a büyük bir eleştiri yapacağız. Çok ağır bir eleştiri yapacağız. Bugün yanımda... Ya oğlum ya... Git şuradan ya. Deli mi deli midir nedir?
<laughs>
Neyse.
Bye.
Ya oğlum. Allah seni bu sunucudan banlarım ya. Ne evet arkadaşlar. Ee, bir dakika ama önce em, tabii ki eleştiriden önce bir şey unuttuk. Gamer Techno Technoblade iyi ki öldü. Tekno değil, Technoblade. Gamer Technoblade. Sen bittin oğlum. Tamam, artık başlayabiliriz eleştiriye. Enes Batur hakkındaki düşüncelerini alalım. Sen onur konusun zaten.
Ya evet tabii ki. Ee, dünyadaki en büyük onur bende.
Ya oğlum ne anlatıyorsun ya?
Bu birincisi.
Böyle saçma sapan bir...
<laughs> İkincisi de Enes Batur'un içerikleri de hiç olgun bulmuyorum. Ee, kendini geliştirmesi gereken <laughs> kendini geliştirmesi gereken pek çok konu var.
Abi <laughs>
Biraz daha tecrübe kazanmalı YouTube'da.
evet, ben Enes Batur'un sesini beğenmiyorum. Yani Enes Batur sesini değiştirmeli. E, eğitim falan almalı ama tuvalet eğitimi de almalı. Hani o ekstra olacak.
<laughs> Evet. En kötü yani ses değiştirme programı falan kullansın. O kadar kötü olmaz en azından.
Ya bence zaten kullanıyor ya.
Bir ara şey kullanıyordu ya. Böyle çocuk ses çıkartan bir Fortnite YouTuber'ı vardı.
Yörekok mu?
Oh!
Ne oldu?
Clutch attım sonra gidip aşağı atladım.
Dur bu adamlara arkadan vuralım ben.
Oğlum eleştirini yapmaya devam etsene sen.
Doğru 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 eleştiri vardı. Şimdi bu yatağı hiç beğenmedim, bu yatağın rengini. Öldüm, Allah kahretsin.
Evet arkadaşlar, bugün bir adam yatağından kalkıp su içti.
Bedo baba <laughs> Bedo baba sikir. <laughs>
Gerçekten inanılmaz, neler olduğuna inanamayacaksınız sonrasında.
Ya ne, ne, ne anlatıyorsun oğlum ya? Burada biz Enes Batur eleştirisi yapıyoruz.
Ya
Başka komik şeylerini başka zamanlara sakla.
ben Şehiroğlu'nu eleştiriyorum.
Şehiroğlu kim oğlum?
<laughs> Bir tane adam var abi. <laughs> Adam tüm gün TikTok izleyip izlediği şeyleri anlatıyor böyle.
Oğlum işte işte productive productive <laughs> şey TikTok izleyicisi.
<laughs> Ve yirmi milyon izleniyor.
Dur şu adamı
<laughs>
sen bir adam abi bu bridge contest mi yapıyorsunuz abi, bu ne böyle? Tamam hadi ben <laughs> aşağıdan geçeyim.
Contest diye bir şey yok bu arada ya.
Hadi şimdi sarı sıra sende. Bu arada Enes Batur eee, içerik çalıyor. İçerik çalma lütfen Enes Batur. Buradan sana sesleniyorum.
Evet, PewDiePie'den içerik çalıyor.
Evet. Enes Batur bana bak. Enes Batur. Oğlum bu ne lan? Bu senin mi? Bu... Ay bu design. Okey.
Enes Batur adam olmazsan seni buluruz oğlum.
Tamam oğlum davet çek. Dur dur. Şşt.
<laughs>
<laughs>
Komik. <laughs>
Lan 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 oğlum Enes Batur Enes Batur'un askeri geldi.
Lan. <laughs>
Tamam. Tamam. Enes Batur em, Enes abiye Oğlum, İbo Bey'e mi oğlum sen mi attın ben mi hatırlamıyorum laf attığımı.
Oh! Öldüm, öldüm ya.
Enes abiye laf etme. Dur hayır o, o- Enes abi dur bir dakika <laughs> kafam karıştı. Niye ben böyle dedim? Adamın böyle diyeceğini düşündüm. <laughs> Sonra Enes abiye laf etme yazdım.
<laughs>
<laughs> Abi Gamer Technoblade'e laf etmiyor muydum ben? Bir dakika kim? Hop görünmez.
Evet sen ona laf ediyordun. Adam sana kendisi kilitlendi ama.
Abi ben ha sen de mi öldün? Tamam arkadaşlar yeni oyuna geçiyoruz. Ee, eleştirimize orada devam ediyoruz. Ee, videoyu durdurmayacağım bu arada burası olacak.
Devam ediyoruz.
Oğlum ya şu Burak oyunda taklidi yapma ya.
Ne? Merhaba arkadaşlar.
Biz Enes Batur eleştirisi yapıyoruz. Evet e, şimdi Enes Batur'un diğer e, özelliklerinden bahsedersek kendisi e, bir seksen boyları öyledir herhalde değil mi? bir seksen boyunda falandır.
Evet.
bir seksen boylarında e, sakallı.
Saçını Arda böyle havalı olsun diye kendini bir şey zannettiği için sarıya boyatan.
Abi bence o da çakmalığın bir e, sonucu.
Enes Batur ya, evet.
Neyse işte Enes Batur Pator Potur değil mi?
İçerik çalıyor, renk çalıyor.
Öyle diyorduk. YouTube'da böyle işler böyle çalışıyor.
Evet.
Eee Harry Potter aynen.
Harry Potter.
E, şimdi e, siber zorbalık yapmaya devam ediyoruz. Abi bence Enes Batur gerçekten kendini geliştirmeli.
Yeah bro bro.
Hani Enes Batur gerçekten.
Nah nah I mean it's really bad bro.
Tamam bence e, konuşacağımız her şeyi söyledik. Bence Enes Batur e, dersini almıştır.
<laughs>
<laughs> Bu ne oğlum? Ters ma bu şey değil miydi oğlum?
Bir,
Sen YouTuber değil misin?
ona bir e, ders rehber niteliğinde olduğunu e, umuyoruz.
Dur ters maske. Ters maske. Sen YouTuber mısın? Ya oğlum YouTuber <laughs> yasaklı kelime ya ne oluyor?
Kılıç attım adamı da aşağı düşürdüm. Tuna gördün mü?
Helal be. Helal be. E, bu arada em, ne diyecektim lan ben?
Oh be.
Öldün mü?
Oo o da düştü. İki, iki kill birden aldım, sıkıntı yok. Hem de Golden Apple'la düşürdüm.
Evet ben de Bir dakika, şöyle havalı hareketler. Oğlum ne atlıyor?
Motherfuck. Amsterdam motherfuck.
Ne anlatıyorsun ya? Biz Enes Batur eleştirisi yapıyoruz burada. Enes Baturluk yapma. Oğlum adam...
Şarkılar rampapam Bad Bunny.
Oğlum bak gerçekten hani banlarım seni bu sunucudan.
Uçuşlar private show big up.
Ters maske bekle, beklesen ifşa YouTube şu an video çekiyorum. İfşalan, ifşalanacaksın. <laughs> Şey değil mi? Sanal mafyacılık şimdi.
<laughs>
E, ters maske. İşin bitmek üzere.
Yazdığıma baksana. Alo.
Vandanara Üf, tamam okey. E, bu arada ya abi biz Enes Batur eleştirisi yapıyoruz ya. Bir dakika. Ee, tamam. Ha bu arada arkadaşlar e, bahsetmiştim kaç sene önce. E, üç sene falan mı oldu? Kakam kokar Craft Rise diye. Evet. <laughs> Uçan ayak öldü beyler. <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ajanlarımız her yerde.
<laughs> Oğlum neden öldüğünü biliyor musunuz bu arada gerçekte? Ee, onun özel bir hikayesi vardı.
Kim? Ne? Oğlum uçan ayak...
Uçan ayağın neden öldüğünün özel hikayesi var. Ben sana anlatayım istiyorsan.
Oğlum.
Ee, Charles Darwin bir gün geldi bana. Tokuşturak abi dedi kafaları. Sonra boynuzlar birbirine saplandı ve takla atarken öldü böyle.
Abi yani tamam, ben hiçbir şey demiyorum.
Sonra Mames geldi.
Abi bu arada
Pipisi kırılmış.
Aa, aa! Allah.
Bu arada ben adamların yatağını kırdım ha.
Ha dur, ben seni izliyorum. Yaşıyor musun? Yaşıyorsun. Okey. Ee, intikamımı al. Enes Batur. Enes Batur için. Hayır hayır. Enes Batur düşmanlığı için. Evet. Patır putur. Patır putur.
Hayır, ben Enes Batur'u çok seviyorum.
Abi o zaman seni bu videodan <laughs> uzaklaştırıyorum izninle.
A- Adam içerik çalıyor falan ama gayet kral adam bence.
Abi yani e, bence sesini geliştirmeli. E, ayrıca giydiği tişörtü hiç sevmiyorum. Yani tişörtünü de değiştirmeli.
Sana mı kaldı?
Abi yani ben eleştiri kanalıyım. Burada e, söz bende.
<laughs> Evet.
Bence eleş- içerikleri geliştirmeli.
Sadece Enes.
Abi bu arada ben em, YouTuber eleştirisi yapıyorum. Gündem videoları çekmiyorum. Gündem videoları çeksem öyle bir gündem videoları çekeyim herkesi aşağı dökerdim ama yani bu, bu kadarla yetinelim.
Yani tüm hünerlerini de bir anda konuşturma istersen.
Tabii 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 tabii. Neyse arkadaşlar, eee, bugünlük bu kadar. Eee, yanımda bugün yagmu yedi vardı.
Bu kadar değil abi. Maç bitene kadar izleyeceksin beni.
Abi bu- <laughs> oğlum deneme sürümünü kullanıyorum ben diken. Bitecek zaten, bir dakika bitmiş bile olabilir.
<laughs> Ama bunu da videoya koy bu arada.
<laughs> Koyacağım zaten oğlum. <laughs> Allah Allah. Biz dürüst bir adamız yani.
Hadi. Abi. Oo oğlum oğlum, oğlum makroyu kapa.
Oh. Aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, bu ilk sesli videomdu. Ee, o zaman evet. Senin demek istediğin son bir şey var mı?
Kakao.
Kırmızıya. Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz.